Bu şekilde yapmak o kadar kolay ki eğer evde 2 tane kabağınız varsa hemen denemeniz gereken o hafif ve lezzetli tarif ile geldim. Sen de mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder. Öncelikle 3 tane orta boy yumurtanın üzerinden 2 su bardağı sütü ekliyorum. Ardından içerisine 4 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Ve son olarak 1 tatlı kaşığı tuzunu da ilave ettikten sonra tüm malzemeleri çırpma teli yardımıyla birbiriyle iyice bütünleşinceye kadar karıştırarak hazırlıyorum. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi sıra geliyor kuru malzemeleri eklemeye. 2 su bardağı un ekliyorum ve bir pakette hamur kabartma tozunu ilave edip hamur pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar yine çırpma teliyle güzelce çırparak karıştırarak hazırlıyorum. Eğer hamurda topaklanmalar, unda topaklar kalırsa blenderdan geçirerek pürüzsüz bir hale getirebilirsiniz. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra hamurun kıvamı bu şekilde oluyor. Orta koyu kıvamlı bir hamur hazırlamış oluyoruz. Şimdi sıra geliyor hemen fırında kabak mücverin kabaklarını hazırlamaya. Bunun için 2 tane büyük boy kabak kullanıyorum. Hemen rendenin iri tarafından kabakları rendeleyerek hazırladım. Hazırlamış olduğumuz bu güzel kabakların fazla suyunu sıkacağız şimdi. Eğer kabakların fazla suyunu sıkmadan bu mücveri yaparsanız eğer fırında pişirdiğimiz için ve akışkan kıvamlı bir hamura sahip olduğu için yerken damağınıza pişmiş olsa bile içi hamur kalmış gibi gelecek. Çünkü sebzelerin fazla suyu biraz hamurlaştırabilir içinde. O yüzden mutlaka kabakların suyunu çok iyi bir şekilde sıkarak hazırlıyoruz. Ardından hazırlamış olduğumuz hamur karışımını yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine döküp hemen güzelce yayılmasını sağlıyoruz. Ve ardından sıra gelecek sebzelerini eklemeye. Eğer fırında mücver nasıl yapılır diyorsanız, fırında mücver tarifi hazırlamak istiyorsanız hazırlayabileceğiniz en kolay ve en lezzetli mücver tarifini hazırlıyoruz kesinlikle. Ve hazırlamış olduğum nefis fırında mücver tarifini buraya kadar izlediyseniz de yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Hamurunu güzelce yaydıktan sonra şimdi fazla suyunu iyice sıkmış olduğumuz kabakları hemen hamurun üzerine böyle her yerine gelecek şekilde serpiştirerek hazırlıyorum. Kabakların tamamını serptikten sonra şimdi rendelemiş olduğum bir tane havucu serpiştiriyorum. Havuçların üzerinden doğramış olduğum 2-3 tane taze yeşil soğan ekliyorum. Özellikle yeşil soğan gerçekten kabak mücvere inanılmaz yakışıyor. Ve son olarak bir tutam nane ve bir tutam da dereotunu en üstüne serpiyorum.
Böyle sebzeler hamurun üzerinde kalmış gibi gözükebilir ilk bakışta ama hiç merak etmeyin. Zaten pişerken hamurumuz kabaracak, sebzeleri içine doğru alacak ama yine de böyle üzerine sebzelerin güzel bir görüntüsü kalmış olacak. Bu haliyle görüntü olarak gerçekten çok daha güzel oluyor fırında kabak mücver. Fırına göndermeden önce lezzetine lezzet katmasını istediğim için son olarak biraz da kaşar peyniri rendesini ekliyorum. Kaşar peynirini eklemeseniz de olur ama bence çok lezzet katıyor. Mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında kontrollü şekilde yaklaşık 35 dakika pişiriyorum. Hem altı hem üstü güzelce kızardıktan sonra fırından alıyorum. Fırından aldıktan sonra 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu fırında mücver ne kadar uzun süre oda sıcaklığında dinlenirse o kadar güzel içini çekecek, kendine gelecek ve lezzeti de katlanacak. Ilık haliyle ya da soğuk haliyle yemenizi tavsiye ederim. O haliyle çok daha güzel oluyor. Eğer sıcakken yemek isterseniz böyle içi hamur gibi gelebilir. İçini çekip dinlenmesi için mutlaka biraz soğutmanız gerekiyor. İnceliğini, güzelliğini görüyorsunuz. Bol sebzeli, incecik hamurlu, efsane lezzetli bir fırında kabak mücver tarifi hazırlamış olduk. Kızartılmış mücverden çok daha lezzetli. Eğer hazırlamış olduğum bu fırında mücver tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olun. Denedikten sonraki de yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.